Araba neredeyse stop edecek. Arabayı çalıştırdım. Neredeyse stop edecek gibi. Devir saati de kendi kendine oynuyor. Rolantisi de bozuk. Rolantide de sıkıntı var. Araba Egea 1.3 dizel manuel arkadaşlar. Detaylarını inceleyeceğiz bakalım. Neler çıkacak. Sesli bir çalışma var. Biraz dikkat ederseniz zaten duyacaksınızdır. Oto Tayfa kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir kardeşimiz Egea istemişti. Egea'nın da kronik arızalarıyla ilgili birkaç bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Videonun aralarına ufak ufak videolar ekleyeceğim ve belirli arızalar var. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. O zaman herkes hazırsa kronik arızaları neymiş? Gelin hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar 1.3 Egea'larda turbo ile ilgili problemler mevcut. Çekiş kaybı, motorda güçsüzleşme diye tabir edelim. Ve turbo sesinde değişiklik nedeniyle turboda problemler oluşabiliyor. Genellikle bu sebeplerden dolayı ortaya çıkabiliyor. Sebebi ise turbonun içerisindeki kanatçıkların tıkanması veya yağlama yapamamasından kaynaklı arkadaşlar. Bundan dolayı da turbonuzu revizyon yaptırmak durumunda kalabilirsiniz. Turboda ıslık sesi, araçta çekiş düşüklüğü vesaire falan varsa, motor arıza yanmıyorsa bu şekilde tespit edebilirsiniz. Ama motor arıza da yanıyorsa zaten artık arabanın çekişi iyice düşmüş demektir. Arkadaşlar çözümü ise bakımlarınızı düzenli yaptıracaksınız. Fabrikanın belirtmiş olduğu standart yağ neyse onu kullanacaksınız. Ve tabi bunlar kaçınılmazsa bunu da yaptınız, artık turbo ile ilgili yine de problem var. O zaman turbonuzu revizyon yaptırmak durumundasınız. Ya da çok ilerlemişse mecburen değişmek durumundasınız. Yüksek maliyetler çıkartır arkadaşlar, bilginiz olsun. Gelelim enjektör arızalarına.
Enjektör arızalarının belirtileri de şunlar arkadaşlar. Rolantide dalgalanma, hatta bunda var, videoya da içerisine ekleyeceğim arkadaşlar. Rolantide dalgalanma, motorda titreşim ve siyah duman arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar varsa bir de aynı zamanda sesli çalışma, aşırı şakırtılı bir şekilde çalışır. Bunlar varsa arkadaşlar enjektörlerinize baktırın derim. En azından çok geç olmadan, enjektör değişimine kadar gitmeden revizyonla kurtarılabileceğiniz seviyedeyse eğer enjektörlerinize baktırmanızı tavsiye ederim. Bazıları katkı vesaire falan kullanıyor. Bazı araçlarda yarıyor, bazı araçlarda yaramıyor. Tavsiye edip etmemekte arada kaldım yani. Eğer kullanan varsa enjektör temizleyici, yakıt katkısı vesaire falan kullanan varsa yorumlarda belirtsin. Eğer çok çok faydasını gördüyse diğer arkadaşlara da faydası olur diye düşünüyorum. Gelelim EGR ile ilgili problemlere arkadaşlar. Çekiş düşüklüğü, motor arıza ışığının yanması, EGR arızasının nedenleri, bilginiz olsun. EGR valfi temizlenebilir ancak ileri seviyede ise değiştirilmeli arkadaşlar, bilginiz olsun. Bununla ilgili de yani turboda nasıl arıza verip çekiş düşüklüğüne sebep oluyorsa EGR valfi de aynı şekilde. Bundan da kısa bir bilgi vermiş olalım. Debriyaj ve şanzıman sorunları. Debriyajda sertlik, vites geçişlerine zorlanma. Yani Egea'ların 1.3'ünde rastladım, evet. Zaten 1.6'larında genelde otomatik oluyor. 1.3 manuellerde debriyajı sert ya da işte böyle vitesin geçişi zor olan araçlara rastladım arkadaşlar. Debriyaj balatasının erken açılmasından kaynaklı oluyor arkadaşlar. Biraz da bunu volant arızasına da bağlayabiliriz. Ama tabi debriyajla ilgili genelde kullanıcıların daha çok hatası sonucu problemler yaşanabiliyor. Tabi çok çok düşük kilometrelerde rastladıysanız da bu da kronik bir problem olarak diyebiliriz. Arkadaşlar gelelim dizel partikül filtresi yani DPF'in tıkanması. Arkadaşlar DPF nasıl tıkanır? Çok kısa mesafe araç kullanıyorsanız ya da işte haftanın 3 günü ya da 2 günü kullanıyorsanız, geri kalan günlerde araç yatıyorsa ve bu kullandığınız günlerde de kısa mesafe kullanıyorsanız DPF'in dolmamasının imkanı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok kısa mesafe kullanımlarda DPF dolar arkadaşlar. Çözümü ise aracı düzenli olarak uzun yolda yüksek devirde kullanmalısınız. Benim tavsiyem 4. vites 3000 devirlerde 20-30 kilometre yol yaptıktan sonra problem ortadan kalkar diye düşünüyorum. Çok çok dolu ise bu problem ortadan kalkmayabiliyor bazı durumlarda. Yetkili servis tarafından temizlenebiliyor.
Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Bazı yerler, dış servisler söküp temizliyor, kaynak yerinden kesiyor, içini temizliyor, içini boşaltıyor vesaire falan. Bence daha profesyonel bir yerde yaptırın. Eğer sizin kullandığınız şekilde, yüksek devirde kullandığınız şekilde temizlenmiyorsa eğer gerçekten gırtlak dolmuştur, yani öyle söyleyeyim, tamamen doludur. Yetkili servise göstermenizi tavsiye ederim ya da çok profesyonel biri yapsın. Özellikle DPF temizliği yapan yerler var. Buralarda yaptırırsanız bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Soğutma sistemi problemleri, motorun <clears throat> hararet yapması, soğutma suyunda azalma. Soğutma suyunda azalma genelde arkadaşlar termostat, devir daim, yani su pompası dediğimiz parçaların arızalanması, su kaçırması sonucu ya da radyatör sonucu hararet yapma gibi problemler olabiliyor. Dikkat edin arkadaşlar, hararet yaptırırsanız conta yakar, conta yakarsa motor açılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten burada da belirtmiş bazı kullanıcılar tarafından termostat arızası, radyatör kaçakları ve su pompası sorunları diye. Soğutma sistemin düzenli kontrol edilmesi gerekiyor. Zaten her bakıma gittiğiniz zaman bunun bakılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemenize bile gerek yok. Normal şartlarda servisler bakar bunlara zaten. Gerektiğinde termostat ve su pompasının değişimi. Genellikle arkadaşlar triger seti değişen araçlarda devir daim su pompası ve termostat değişir. Bunların da bir ömrü var. Bu parçaların da bir ömrü var. Evet, bunu da dedik ve alternatör ve marş motoru problemlerine geçtik arkadaşlar. Aracın çalışmaması veya zor çalışması, elektriksel aksamda zayıflama. Yani alternatörle ilgili bu arabalarda problem var. Özellikle Doblo'larda da var arkadaşlar. Akü şarj etmiyor, araba bir anda stop ediyor vesaire oluyor falan. Bunlar büyük problemler, bilginiz olsun. Biz çok yani Doblo'ya aşırı bir şekilde alternatör değiştik. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Egea'larda da var bu arada. Çok fazla rastlamadım Egea'ya ama Egea'larda da var alternatör problemi. Akü şarj etmez. Sizi yolda bırakır arkadaşlar. Alternatörünüze baktırın derim. Tabi aynı zamanda alternatör kayışınızı da belli periyotlarda değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da aksatmayın derim arkadaşlar. Gelelim en son olarak süspansiyon sorunlarına, süspansiyon sesleri, yolda araçtan gelen tıkırtılar. Arkadaşlar Egea'dan büyük büyük bir şey beklemeyin. Egea hemen hemen ticari amaçla yapılmış bir araba. Yani şimdi şu kapı döşemesini bile yıllardır değişmeyen markadan bahsediyoruz. Bu araba için değişmez. Çünkü ticari olarak genelde kullanılıyor. Yani ideal, ticari olarak kullanılabilir bir araba. Yakıtı iyi. Ama işte tabii bu tip sorunlarla karşılaşılabiliyor. Her araç gibi bunun da kronik problemleri olabilir arkadaşlar. Yani Süspansiyona diyecek bir şey yok. Egea normal kendi segmentindeki arabalarla bence eşdeğer, bir problem olacağını zannetmiyorum. Benim size birkaç tavsiyem olacak. Arkadaşlar, bakımlarınızı düzenli yaptırın. Yani aldığınız yakıtın kalitesi enjektörlere, EGR'ye, DPF'e, bunların hepsine etkisi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de uzun yollarda arkadaşlar ara sıra böyle yüksek devirde kullanırsanız DPF'inizi temizlemiş olursunuz. Arkadaşlar videonun sonuna da ekleyeceğim. Böyle kısa bir sürüş videosu. Çok çok kısa çünkü devir saatini falan dalgalandığını gördüm. Onu da size göstereyim dedim. Egea ile ilgili, Egea 1.3 Multijet ve manuel araçla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoya geçtikten sonra da kapatacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlara nokta dahi koymanız benim için faydalı arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar biraz önce çalıştırdığımda devir saati aşırı dalgalanıyordu. Onu videonun başına koyacağım. Şu anda bir deneme daha yapayım dedim. Şu anda mesela devir saatinde bir dalgalanma yok. Bir tık geçti gibi. Motor sesli çalışıyordu. Kayış bölgesinden ses geliyor. Gürültülü çalışıyordu. Ama şu anda herhangi bir problem yok gibi. Debriyajdan gelen sese bak. Şuraya bak. Enteresan bir ses. Bu arabayı biraz hor kullanmışlar arkadaşlar. Tabiri caizse eşek gibi kullanmışlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.